Merhaba arkadaşlar. Doruk televizyon izliyor. Bakalım. Doruk ne yapıyorsun? Video mu izliyorsun? Doruk ne yapıyorsun? Video mu izliyorsun? Ama bana cevap vermiyorsun. Aa, ne oldu? Bir şey mi geldi? Aman Allah'ım, çadır yürümeye başladı Doruk. Doruk çadır yürüyor. Canlandı çadır. Aman Tanrım. Çadır yürüyor. Çadır yürümeye başladı. Ne var acaba? Çadırın içinde bir şey var sanırım Doruk. Doruk. Ne var içinde çadırın? Aman Tanrım, Doruk da girdi çadırın içine. Ay, merak etmeye başladım. Çadır sallanıyor. Çadırın içinde ne var Doruk? Ne gördün? Doruk ne varmış çadırın içinde? Ha, çadıra bak ya. Nasıl sallanıyor. Çadır yürüdü. Gitti çadır. Aman Tanrım. Doruk ne varmış içinde? Ne varmış? Aa, çadır yükseldi. <laughs> Ay Doruk. Aa, kim çıktı içinden? Doruk'u mu korkuttun? Ama Doruk korkmadı. Doruk da girdi çadırın içine, değil mi?
Çadır güzel miydi Doruk?
<laughs> Evet. Çadırı bu tarafa çevirelim. Evet, şimdi içine girin çadırın. Bir oyuncak getireyim size.
Oyuncak getirelim mi Doruk?
Evet. İçinden araba fırlatalım mı bu çadırın? Çadırın içinden git getir. Oyuncağa gel Doruk.
Doruk sen.
Koş. Doruk gel. Çadırın içine girdi bunlar. Ne yapacaklar acaba çadırın içinde? Efe, Efe ile Doruk çadırın içine girdi.
Doruk gel.
Doruk'u bu tarafa, Efe sen arkaya geç istersen.
Gel.
Yer değiştirin. Doruk ön tarafa gel oğlum. Çadırın bu tarafına gel, kapıya doğru.
Kapının üstüne bir şey koy.
Ha evet, onun üstünde durmuyor değil mi? Kumanda.
Acı koy, acı. Acı koy.
Aa, ayıcık git getir, ayıcığı koyalım. Koş.
Koş getir.
Koş getir ayıcığı Doruk.
Sen getir.
Ayıcığı getir, hemen çadırın kapısının üstüne koyalım. Durmuyor kapı. Bakalım ne yapacaklar çadırın içinde, bir oyun oynayacaklar.
Biz burada
Yarış setiyle, evet. Yarış setiyle arabaları mı fırlatacaklar acaba? Hadi Doruk, getirdin mi ayıcığı?
Hazır oldu.
Hadi setimiz hazır. Koş Doruk, ayıcık mı? Aa, onu mu getirdin? <laughs> Tamam, getir koyalım buraya, ver. Ver kapı.
Çekildirdim.
Ay evet.
Ben yapacağım.
Tamam.
Doruk bakalım çadırın içinden çıkacak mı?
Yap bakalım, Oo! Böyle, yani böyle güzel. Bunu da koyalım kırmızı arabayı.
Ama çadırın kapısı durmuyor, olmuyor böyle. Doruk aç kapıyı. Sana ayıcığı getir dedim, getirmedin. Koş getir gel ayıcığı. Hadi.
Ben bunu ayarladım.
Tamam mı? Oldu mu? Tamam oldu, kapımızı hallettik. Evet. Şimdi bakalım.
Hadi Bakalım yarış pistine.
Yarış pistinde araba
Olmadı.
Gidememiş.
Kırmızı araba çalışmıyor mu acaba? Koyalım bunu park alanına. Mavi arabayı koydum.
Hadi Doruk sen. Evet sen.
Yapayım mı?
Hayır, Doruk yapsın.
Birlikte hadi. Tamam yap Doruk.
Aa,
Ne oldu? Doruk bu sefer ben yapayım. Dur bekle ben yapalım.
Bakalım çadırdan fırlayacak mı acaba?
Neden böyle olmuyor?
Fırlamaz ki. Fırlamaz fırlamaz.
Fırlamaz, evet doğru. Aa, uçtu, evet.
Aa! Bas ya. Bas.
Artık çadırın içinde de oyun oynayabilirsin Doruk, değil mi?
Doruk neden bunlar gitmiyor?
Ne oldu, bozdunuz mu yoksa?
Bozulmuşlar mı acaba?
Bu tarafa doğru çevirseydiniz arabalar buraya çıkar mıydı acaba?
Aa.
Çadırın dışına. Ama nasıl yapacaksınız, olur mu? Bir deneyin bakalım.
Yes. Dur müzik aç.
Evet, Doruk anca dışına çıkabilirse olur belki.
Müzik aç.
Müzik mi açtın? Aa, takla attı yine.
Aa, neden olmuyor Doruk bu böyle?
Çadırdan dışarı çıkmıyor bu ya.
Ben yapacağım ben.
Uzat yap sadece. Hadi indir bakalım.
Hı. Neyse o tarafa doğru çevirseniz olmadı böyle.
Hadi gel Doruk. Ne olmuş? Bozulmuş mu ya? Gel burada burada.
Bozdunuz herhalde bu oyunu.
Buraya gel. Tamam, bunu yapıyorum. Taktım Doruk.
Doruk, çadırın nasıl, güzel mi? Aa, olmuyor bu araba, gitmiyor artık ya. Oo, çok güzel.
Aa, Doruk gördün mü nasıl oldu?
Vay, çok güzel gitti.
Aa, en sona kadar geldi Doruk, gördün mü?
Gördün mü Doruk?
Sıra mavi arabada.
Yaptım.
Hadi bu sefer bunu sen yap.
Doruk sen ya.
Tak bakalım.
Aa, oradan ters oluyor, eli ters oluyor, yapamıyor oradan.
Aa. O Doruk, o zaman ben yapayım bu sefer.
Hadi abi bir kere, son bir defa. Evet, hadi bakalım nereye kadar gidecek bu araba, mavi arabamız. Vay, süperdi.
Evet, sona kadar çok güzel gitti Doruk.
Evet. Hadi görüşürüz çocuklar.
Hadi bay bay yapalım. Çadırdan bay bay yapalım mı?
Bay bay Doruk.
Vay.